Selam arkadaşlar, bugün Döner Efsan oynayacak. Ben oyunu bitirdim ama para biriktirmeliyim. Evet, şimdi bekliyoruz, yapıyorum her şeyi şimdi arkadaşlar. Bu istemeyenler bence sevmiyorlar, bence sevmeliler, ben hepsini yapacağım onlara çünkü sevsinler, bence gayet güzel. Şimdi siz izleyeceksiniz, yani ben konuşmayacağım fazlasıyla. Bu arada sizinle birazcık sohbet etmek istiyorum. Bazıları çok linçliyor, ben daha 4. sınıfım ve bana yapılan şey iyi değil. Umut ve Ali çok kötü. Çınar'ın sınıfında Miraç var, o çok iyi. Neyse siz sevin çünkü ben mezuniyetinde yüzümü göstereceğim. Merak ediyor musunuz? Birazcık uzun bir video çekmişim yanlışlıkla ve bir de ben YouTube'da 100 abone olursam hepinize durumu ısmarlayacağım. Ha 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 ha. Bu arada CapCut özelliği çok iyi, şu anda güzelce konuşuyorum.
Kek.
Ve o yazıyor, bugün okula gitmedim, gidecektim ama gitmemek istedim Efekan'ı. Sesini duymak ister misiniz? Eminim ki hepiniz istersiniz. Lütfen bu videom 20 alsın. Bu arada şunlar ekşi istemeyen yani sevmeyen kişiler çok cık değil mi? Bence çok güzel, döner de çok güzel oluyor ve ben az önce döner yedim. Bir de akşam çocuk menüsü yemek yemeye gideceğim. Aslında çocuk menüsüyle doymuyorum. Ama ben çocuk menüsü sipariş edeceğim. Küçük kardeşim Efekan ikili tavuk menü yiyecek. Siz en sevdiğiniz yemek ne? En sevdiğiniz yemek ne bu arada okul hakkı da dedikoduları sizlere burada söyleyeyim mi ve bu tarz oyun oynarken arkadan konuşmalı videolar gelsin mi? Bunu beğendiniz mi? Bence gayet güzel oldu. Fakat oyun biraz fazla uzadı, kısacağım büyük ihtimalle, neyse. Arkadaşlar şimdi bu çok uzun oldu, sıkılmayın, hadi görüşürüz.